Mahşer günü, insanların diriltildiği, hesap için toplandığı o dehşetli günde, güneş normal mesafesinden çok daha yakın bir konuma gelecek. Hadis-i şeriflerde bildirildiğine göre güneş, insanlara bir mızrak boyu, yaklaşık birkaç metre, mesafeye kadar yaklaşacak. O gün yer dümdüz olacak. Gölgelenecek hiçbir dağ, ağaç veya bina bulunmayacak. Güneşin bu yakınlığı, insanların ter içinde kalmasına sebep olacak. Herkes, dünyadaki ameline göre terleyecek. Kimi topuklarına, kimi dizlerine, kimi ise boynuna kadar ter içinde olacak, bazıları ise terinde boğulacak. Bu sahne, Allah'ın huzuruna çıkmadan önceki bekleyişin ve hesap kaygısının dehşetini gösterir. Müminler, bu zorlu anda Allah'ın arşının gölgesinde korunacak, günahkarlar ise bu yakıcı sınavla yüzleşecektir. Bu olay, ahiret azabının büyüklüğünü ve dünyada salih amellerle hazırlanmanın önemini hatırlatır.